Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra aralarınızdayız. Lan! Neyse gel. Evet arkadaşlar. Hayır.
Ne çekeceğiz oğlum?
Ne çekelim hadi. Lan bir sus. Şu an düşünüyorum ne çekeceğimizi.
Aklıma şey geldi. Şimdi tuvalette vardı. Ya örümcek yatıyor. Gelip sesini.
Aa doğru doğru. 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 Geç tuvalet ol.
Hayır ben olacağım. Ben olacağım.
Aktura. Lan şu.
Ya diyor'un kafası düştü kafası.
Büyük tuvalet ol.
Hayır bu vardı.
Küçük olmaman lazım. Arkadaşlar bakın. Duyuru yapmak için bunu yaptım. Arkadaşlar ya. Lütfen. Lütfen. Bak size arkadaşlık atıyorum. Onları kabul edin ki sizle çekebileyim.
Tamam.
Lan ne oluyor? Sonra da sen kontrol edilen speakerman olacaksın ama eski ama şey olacak böyle. Şimdi yolun oraya geç.
Oradayım zaten.
Bir dakika lan. Bir dakika geleceğim.
Allah senin belanı versin.
Ne diyorsun lan sen? Bela mela okuma lan abi.
Şuradan geliyorsun.
Oğlum dur lan. Videonun yarısı boş kaldı. Sus. Ben şuradan geleceğim.
Tamam.
Sen şehri dağıtmaya çalış.
Bu şu bu dom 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 yes. Şu böyle. Lan.
Şimdi kontrol edilen ol. Speakerman. Boss Speakerman.
Onu biliyorum. Baba.
Hatta ver ben sana hızlıca yapayım.
Ben biliyorum zaten.
Sen anlamışsındır. Bak bu kontrol demek. Tamam.
Tamam.
Sen anlamışsındır ne çekeceğimizi az çok. Ben yanlış yere geldim.
Sen şey oluyorsun. Şey olacaksın.
Yok kontrol eden olmayacağım ben. Şimdi ben asker tuvalet olacağım.
Hayır.
Evet.
Asker tuvalet ha. Onu mu çekeceğiz? Ben biliyorum onu. Ben uçak geliyordum. Ben şarkı yapayım mı? Şarkı nasıl yapılıyor?
Dur bir sen.
Şarkı hangisi?
Şarkı yapma.
O zaman ben söyleyeyim.
Hayır, yendikten sonra, beni öldürdükten sonra yapacaksın. Sonra profesör tuvalet olarak geleceğim. Lan.
Binaya nasıl çıkacağım?
O çıkıyor. Neredesin lan?
Uçuyorum ben havada.
Neyse ben şehri dağıtıyorum. Geberin pislik dersi. Gel buraya.
Lan! Yok. Hiçbir şey olmuyor. Al sana.
Ah.
Aa!
Alptura bu arada onu yenile, orası çıktı.
Nasıl yani?
Öl tekrar gel. Bu uçuyor ya. Alptura Allah aşkına. Sen o leave yazısını görmüyor musun koskocaman ya?
Ben yazımı okumayı bilmiyorum ki abi.
L yazıyor. Sen L'yi biliyorsun ama. Ha bak bu uçuyor. Bununla verebilirim sana. Peki diğeri uçuyor muydu?
D'yi uçmuyordu.
Diğeri tırmanarak çıkmıştı.
Tamam şimdi sen gel sana yapayım.
Donacaksın orada, tamam mı? Orada bekleyeceksin.
Dur sana ben ayarlayayım onu. Bir dakika arkadaş. Ya yarısı boş geçti.
Bir de sakız çiğneyerek video çıkıyor abi ya.
Sen oturuyorsun buraya. Ha ha ha. Benim olduğumu bile görmüyorsun.
Ah.
Şimdi bekle, in ondan.
Nasıl iniyoruz?
İn. La oğlum ya. Cidden bunu da mı? Bir dakika bekle. Bekle geliyorum. Şimdi beni patlatacağım.
Şu kırmızı şeye mi basacağım öldürmek için?
Hayır.
Neye? Şurada mı?
Buna. Şimdi ben şurada duracağım. Bak şuna basacağım.
Neye? Buna mı?
Ha, dur bir lan oğlum ya.
Basmadım.
Ben sana kızmıyorum şu an. Çok garip bir şey oldu. Hey sana ne oldu adamım? Lan nasıl?
Sen şimdi şey oluyorsun.
Hayır uçacaksın kaçacaksın. Dur bekle, kaçmadan önce seni DaFuq Boom izleyecek. Hemen oraya gitmem lazım. Ne olduğunu gözetlemeliyim.
Sonra da
Tamam izliyorum ben. Evet. Bitti şimdi.
uçarak şey oluyor, bana bak oluyor.
Şimdi küçük kameraman ol. Ben de küçük TV man olacağım. Küçük TV man anladınız siz.
<laughs> Küçük. Küçük değil mi ben? Küçük değil mi ben?
Böyle yap. Ben böyle yapacağım.
Hayır, şimdilik küçük tuvalet ol.
Doğru benim. Küçük tuvalet. Küçük tuvalet.
Arkadaşlar daha fazla olmamız lazım. Lütfen şu arkadaşlığı kabul edin. Yoksa cidden kalitesiz oluyor video.
Kalite. <laughs> Kalite. No. Tip tip. Bir de o şey.
Bir şey olmaz. Oyun öyle yapmış.
Bunu mu giyeceğiz?
Hı hı. Önümde dur.
Dur sesimi çıkartayım. Ses nasıl çıkartıyor? Bu iş.
Buna basacaksın ha. Lan sen kimsin?
Ben senin ecelinim. Nam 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 nam. Neye basacağım ki?
Bu kadar kolay mıydı bebeğim? Bye bye.
Zaten kendisi.
Oğlum hayır, orada flasher yazıyordu ya. Ağzıyla tutup kendi sonunu çekecekti.
TV Woman geldi.
Ha onu çekeceğiz zaten. Ben TV Woman'ım.
Ben kameramanım.
Lan? Dün.
Adamın kafası öldü. TV Woman seni seviyorum bebe.
Ne diyorsun amına
<laughs> Bir de kameraman TV Woman'ı seviyor.
Hayır, kameraman olmayacaksın.
Aşkısı.
Ne olacaktın bilir misin?
Ne?
Büyük tuvalet. Büyük tuvalet derken o sırada agalar.
Şu şu şu.
Efendim? Tamam, bir dakika. O zaman arkadaşlar bunu şu anlık çekmeyelim. Zaten dakikada gidiyor. Bir bum bari bum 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 yapalım. Öyle.
Bım, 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 bım. Silah da tutabilirsin. Bye bye.